Benim konum bugün normalde İmamoğlu aslında. İmamoğlu'na verilen cezayı haklı mı buldunuz, haksız mı buldunuz?
Ben haksız buluyorum. Sonra yani bir sürü laf duyuyoruz sağda solda.
Nedeni nedir?
Büyüklerimiz, devlet.
Sürtük diyorlar.
Yani ben söylemiyorum, siz söylüyorsunuz. Bir sürü ananı da al git falan. E hangi ceza, hangi? Ya o yüzden boş konuşuyoruz burada, çenemizi yiyoruz yani.
Yargının bağımsızlığına inanıyor musunuz peki? Kaldı mı öyle bir şey?
Ben inanmıyorum.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Zenginin parası züğürdün çenesini yolarmış.
Siz inanmıyorsunuz ama halkın elinden de bir şey geleceğine inanmıyorsunuz.
Ya
Şurada kavga var, onu çek bak. Onlar ayrı bir
Ben o adamı tanıyorum ya. O her röportaja gelip kavga çıkarıyor. O yüzden onunla konuşmayayım dedim.
ben şimdi konuştum, onu anlatamadım.
Benim röportajımı kesiyorlar diyor. Ben hep konuştum diye hep kestiniz diyor.
Ya yayında hep.
İşte hep kesiyor benim konuştuklarımı diyor.
Ay, yaz, yazık ona.
Kafadan var herhalde.
O hep kavga çıkarıyor. Onu aldırmıyoruz. Evet. Size sorayım mı?
Buyurun.
İmamoğlu'na verilen kararı soruyorum. İmamoğlu hakkında. Haklı mı buldunuz, haksız mı buldunuz?
Ben haksız buldum. Yani Ekrem İmamoğlu değil. Bunu yapan sadece Ekrem İmamoğlu mu yani? Dönüp baktığımız zaman kimler kimlere neler söyledi? Neden Ekrem İmamoğlu'na böyle bir ceza özellikle bu zamanda veriliyor diye insanın aklına şüphe geliyor. Ben haksız buluyorum. Yani bunun, bunun da eee, gerek Altılı Masa'nın gerek Ekrem İmamoğlu'nun ekmeğine yağ sürmüşler gibi düşünüyorum.
Peki sizce... Peki bir de yargının bunu, yani yargının kararını savcı eksik bulmuş, az bulmuş, yetersiz bulmuş, daha fazla ceza istediği için Yargıtay'a götürmüş. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Ya şu anda ben eee, bunun medya baskılarıyla ve eee, partinin içindeki eee, bu mitinglerle şeylerle bu cezanın da gerek istinaftan gerek yargıda Yargıtay'dan kalkması gerektiğini düşünüyorum. Ve nitekim de öyle olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çıkarsın ki
Türkiye'de şu an yüzde on
Efendim?
Niye kavga çıkarsın ki? Adam görüşünü aktarıyor. Herkes görüşünde hür.
O her röportaja gelip kavga çıkarıyor. Tanıyorum ben onu. Bak ona mikrofon uzatmıyorum o yüzden. Yine kenarda becerdi kavga çıkardı.
Onu bilmem.
Ben sana söyleyeyim kimler? Bunlar AK Parti ilçe teşkilatlarının üyeleridir.
Biliyorum biliyorum, her röportaja geliyor çünkü.
Her, çünkü bunlar hep böyle yani. Bunlar hep,
Lazım tabii ki, değil mi?
bak ben size söyleyeyim mi? İmam, İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayıdır. Kim ne derse desin şu an e, Cumhur İttifak, e, Millet İttifakı'nın adayı İmamoğlu'dur. İmamoğlu'nun ayağını kaydırmaya çalışıyorlar. O belli zaten. Bak size söyleyeyim. Meral Akşener zaten bunun şeyini verdi. Yani sesini verdi. Kim ne derse desin İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayıdır. Yani yarın öbür gün de açıklanacak. Ocak'ta açıklanacak yani zaten. Ama onun ayağını kaydırıp Cumhurbaşkanı kendi eline koz geçirmeye çalışıyor. Yargıyı eline alıp. Cumhurbaşkanı yargıyı ele, zaten anayasa bütün her şeyi eline almış. Bugün bakıyorsun ne derse o oluyor.
E bugün bakıyorsun altı yaşındaki çocuğa te- tecavüz ediliyor. iki yıldır dava sürülüyor. Hiç kimsenin haberi yok. Aile Bakanlığı'nın haberi yok. Adalet Bakanlığı'nın haberi yok.
Aile Bakanlığı'nın haberi varmış ama kimse tutuklanmamış bu davada.
Hemen tutuklanmamış. Neyi beklemişler? Bu medyaya yansıma, yansımasını bekliyor. Medyaya yansımasaydı kimse bugün gidip de o adamı tutuklamayacaktı. Ne olacaktı? Öyle o şekilde devam edecek. Zaten
İnsanlar diyorlar mesela halk konuşsak ne olacak? Elimizden bir şey gelmiyor ama demek ki bir şey oluyor konuşunca.
ya konuşunca zaten bir şey oluyor. Sen zaten bugün ne olursa olsun birinin haksızlık yaptığını gördüğün zaman buna sessiz kalırsan sen de haksız olursun. Ya zaten şu an ülkemizde öyle yani. Herkes bir korku, endişe içerisinde. Neden? Anayasayı değiştirdi. Kendi kafasına göre yani hüküm verdi. Savcıya atıyor, hakime acıyor. Bugün H S K'ya baktığınız zaman doğru düzgün atanan bir insan yok. Yani seçilmiş bir insan yok. Hepsi kayyum. İstediklerini atıyor. Bugün e, ne oluyor? Bunun acısını millet çekiyor. Yani yazık günah yani. Toplum olarak gerçekten iktidara hiç güvenmiyoruz. Güvenmemekte de haklıyız. Kim ne derse desin. Yarın öbür gün ne olacak? Olacağı şey söyleyeyim. Daha kötü, daha şeyler, daha değişik anayasalar çıkarılacak. Daha baskılı olacak. Milletin daha daha farklı şeylerine yöneltecekler. Ama ne olacak? Yani e, adalet diye bir şey kalmayacak ülkede. Tamamen bitecek yani.
Zaten yok ki abi.
Ha, yazık günah yani.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.
Size sorayım ben. İmamoğlu kararını siz haklı mı buldunuz, haksız mı?
Vallahi hepsi oyundur bence.
Hepsi oyun mu?
Hepsi oyundur. Ezilen halk eziliyor.
Filler tepişir.
Seçim yaklaştı, herkes sahalara dökülüyor. Şimdiye kadar hiç kimse sormuyor. C H P'si de aynı, M H P'si de aynı, e, AK Partisi de aynı. Niye şimdi hiç kimsenin halini sormuyor? Seçim yaklaştı, herkes kendini iyi yapıyor sahaya.
Biz hep soruyoruz ama bize de kızıyorlar.
Görmedik sorulan.
Ben, ben hep soruyorum. Ben partili değilim.
Bak seçime yakın herkes soruyor. Ama seçim olmadan niye hiç kimse sahada yok? Niye milletin halini sormuyorlar?
Yani siz genel olarak e,
Evin kirası sekiz milyar, dokuz milyar.
evet.
Bu adam nasıl geçinecek?
Bütün siyasilerin, bütün siyasilerin birden mi duyarsız, halka duyarsız olduğunu düşünüyorsunuz?
Siyasiler aynı. Bir tane Cem Uzan gibi adam gelecek, Türkiye'yi satacak, akların başına gelecek. AK Partisi de boştur, C H P'si de boştur.
Şu an ne muhalefetten ne iktidardan memnun değilsiniz.
Hayır. Tek Selahattin Demirtaş gelse belki olabilir. Diğer hepsi boştur.
Peki, teşekkür ederim. Sizce peki?
Abi vallahi çok güzel söyledin.
Yorum yok.
Benim şimdi şeye bankara müdürüne çıkmasına benziyor yani. Ne diyor gidiyor? Ne işi var ki?
Kılıçdaroğlu mu? Soruyu anlatayım, ne işi var?
Ne işi var yani?
Ee, şimdi şöyle K P S S'de
Almadılar.
Türkiye'de, Türkiye'de alınmadı, evet.
Ya, ya ülkeyi o mu yönetiyor yoksa
Muhalefet yani. İktidarı denetleme yetkisi var ya.
denetleme yetkisi var da her her bulduğun yere girilmez ki yani.
Peki nasıl denetlenir sizce?
Şimdi Şey araştırırsın, bakarsın gidersin ama niyetimde ne işi var ki? Neyini biliyorsun?
Şimdi şu araştırılıp gidildi aslında. Şöyle bir tepki vardı kamuoyunda. K P S S'den yüksek puan alan insanlar mülakatlarda eleniyorlardı devlet memurluğuna girişte. Siz devlet memurluğuna girişlerinin şu an liyakatla olduğunu düşünüyor musunuz? İnanıyor musunuz?
Mülakatta oluyor genelde.
Liyakatla mı oluyor? Torpil yok mu?
Torpil o vardı yani bugün C H P de gelse, şey de gelse, kim gelirse gelsin. O her zaman vardır yani. Şu an şu anda da vardır, gelecekte de olacaktı, bundan sonra da olacaktı.
Şu an var mı peki?
Hep öyledir yani. Ben şimdi başbakan olsam ben kendi adamımı karıyı kayırmam mı? Kendi adamımı getirmem.
Yapar mısınız?
Mutlaka. Nasıl?
Yaparsınız.
Yap, ben de yaparım aynı şeyi yani. Sen ne gelse sen de yaparsın.
Ben yapmam.
Ya, ya bırak şimdi duygu sömürüsü yapmayı.
Duygu sömürüsü değil bu, ben yapmam.
Biz, biz bunları gördük. Ben çok şeyleri gördüm.
Bakın mesela benim mikrofonum herkese açık. Yani benim en azından buradan liyakatlı olduğumu <laughs> düşünebilirsiniz.
Tamam, herkes açık da bak şimdi ben sana söylüyorum. Şimdi biz yaşadıklarımızdan, gördüklerimizden hepsini öğrendik. C H P'sini de bilmem nesi, ANAP'ını da, M H P'sini de hepsini gördük.
C H P'yi ne zaman gördünüz en son?
Gelip de nerede mi gördük? Hep zaten içindeydi zaten, çıkmadı ki.
C H P'yi en son iktidarda ne zaman gördünüz?
Hiç çıkmadı ki.
Nasıl iktidarda gördünüz mü siz C H P'yi?
Görmedik olur mu?
Ne zaman gördünüz?
D S P yani sol değil mi yani? C H P'nin fark etmiyor.
Ama D S P ile C H P aynı şey.
Onlar hepsi aynı yani. Biri birinin şeysi, kopyası, kopya yani, yani ne fark ediyor ki?
Zaten koalisyon hükümetiydi o.
Yani koalisyon ya tek başına da yaptı. Azınlık hükümeti.
Ne zaman oldu?
Ne olduğunu sen daha iyi bilmiyorsun mu?
Benim yaşım o kadar yetmiyor ama ne zaman oldu?
O zaman bazı şeyleri bilmeden şey yapmayın yani. Soru soruyorsunuz. Biz de size cevap veriyoruz.
Tamam işte siz, ben soruyorum. Burada soruları ben sorarım.
Bak şimdi ben sana söylüyorum. Yani bugün C H P'de gelse, şey de gelse herkes kendi adamını kayırır. Tamam mı? Belediyelerde görmüyoruz mu? İstanbul Belediyesi görmüyor musun?
<laughs> Peki bu doğru mu? Böyle mi olmalı?
Böyle olması lazım değil ama herkes kendi adamını bal tutan parmağını yalar, tamam mı? Kim gelirse gelsin. Bunun A'sı da B'si de C'si de fark etmiyor.
Evet, fark etmiyor. Kim gelirse gelsin bunu yaptığında karşı çıkmamız gerekmez mi bizim?
Ya kimse gelirse gelsin. Benim yaşım elli beş. Çok şeyler gördük. Ama her gelen kendi adamını kayırıyor. Bunun önüne kimse geçemiyor.
Bunun önüne işte hep birlikte tepki verirsek, vatandaş tepkisi gelirse geçilmez mi?
Geçemez. Ya neye tepki? Tepki ver abi. Tepki ver. Neye tepki vereceksin? Kime tepki vereceksin?
Liyakat istiyoruz dersek ne olur?
Liyakat kime göre liyakat?
Hak edene göre.
Hakem, sen, sana göre liyakat bana göre değildi belki. Farklı düşünüyoruz. Görüşlerimiz farklı.
Nasıl yani? Liyakatın anlamı nedir?
Liyakat iyi yani şeyi olan yani. Daha o şeye göre layık olan.
Evet, göreve layık olanın göreve gelmesi.
Sana göre liyakat var, bana göre yok.
Ne gibi? Mesela bir öğretmenin atamasında yüksek puan alması, mülakattaki sorulara ama liyakatlı sorulara doğru cevap vermesi yeterli değil midir puanlama?
Şimdi hükümet gidip de yani soruları o mu hazırlıyor? Kendi adamlarına mı dağıtıyor soruları?
Kim hazırlıyor soruları devlet kurumlarında?
Tamam, devletin kurumları var her, yani herkes oraya ulaşabilir mi? Şimdi bugün Milli Eğitim'e gidecek. Ne diye gidecek yani? Soruları mı almaya gidecek?
Devletin kurumları tamamen bağımsız mı hükümetten?
Ya bağımsız tabii canım, oradaki gidip yani bürokratı yani herkes gidip orada babasının çiftliği gibi girip çıkamaz ki ya. Her şeyin bir usulü var ya.
Yani o zaman siz e,
Şu banka, şurada banka var. Genel müdüre çıkabilir miyim ben şimdi direkt? Direkt.
aslında çıkabilmelisiniz.
Çıkamazsın öyle birden çıkamaz. Alttan yukarı doğru çıkarsın. Tamam mı? Her şeyin bir usulü var.
Yani muhalefet liderinin e, bakanlıktan bilgi alması doğru değil mi?
Ya bakanlıkta zaten bu bak onlar Büyük Millet Meclisi'nde zaten açıklamalar yapılıyor.
Ama bu kendi bakanın bugün açıklaması var. Mesela diyor ki bütün vatandaşlarımıza kapılarımız açıktır diyor.
Sen gidip de burayı basarsan olmaz yani. Olmaz.
Bakanlığa gidip bilgi alma hakkı yok mu muhalefetin?
Bak Millet Meclisi'nde her konu soruluyor, cevaplandırılıyor. Orada cevap alacaksın. Başka yerlerde aramayacaksın. Oradaki bürokratı gidip baskı altına almayacaksın.
Ama ortada bir
Ne demek yani?
ortada bir iddia var. Bu iddiaların e, araştırılması için gidemez mi?
Onların iddialar, yalanları bitmiyor ki. Bir defa doğru bir şey yaptıkları akşam başka, sabah başka. Hangisine inanalım bunun?
Vatandaş ama bu bunları söyleyen vatandaş mı yalan söylüyor?
Tamam ama söyleyene bakacağız. Söyle, ya vatandaş yalan söylemiyor. Niye var? Yani görülen köye kılavuzu akşam başka söylüyor, sabah başka söylüyor. Ne, nasıl yapacağız? Hangisine inanalım?
Vatandaş mı başka söylüyor?
Yani giden oraya giden şahsa nasıl inanalım? Akşam başka söylüyor, sabah başka.
Neyi mesela?
Hangi biri doğru ki?
Bir tane örnek verin.
Bir tane doğrusunu söyle bana. Akşam başka, sabah başka. Şimdi açarım sana göstereyim videosunu.
Hadi nedir? Tamam, bekliyorum.
Neyini bekliyorsun?
Örnek verin bana, nedir akşam başka sabah başka söyledi.
P Y D terör örgütü diyen basiti bu yani. Daha daha söyleyeyim mi?
Neydi terör örgütüdür dedi, tamam.
Ya demedi.
Dedi. Kaç kere dedi?
Canlı yayında söyledi ben. Ya bak, bak yanlış soru soruyorsunuz. Ben sana cevap veriyorum. Canlı yayında ben kendim dinledim ya. Bu kadar insanlar, bu kadar insanlar dinliyor yani. Ya aptal mı yani bu insanlar? Madem bu kadar çok iyi de niye iktidar olmuyor? Vatandaş şey vermiyor. Güven vermiyor.
Neden vermiyor işte?
Yüzde yirmi beşte yüzde yirmi beş. Yüzde otuz olmuyor. otuz beş olmuyor. Niye? Güven vermediği için akşam başka, sabah başka söylersen seni kimse desteklemez.
Akşam başka sabah başka söylediğine bir örnek veremediniz de benim sorum bu değil ama bunlar değil benim sorum.
Bak ben güvenilir olmasam
Benim sorum bakan bugün bir açıklama yaptı. Diyor ki vatandaşlarımıza diyor bakanlığımızın kapıları açıktır diyor. Ama muhalefet lideri bir iddiayı değerlendirmek, yani bir iddiayı araştırmak amacıyla bakanlığa gittiği zaman kapıya kilit vuruluyor.
o akşamdan sabaha her zaman iddia buluyor.
Bu sorun bu değil ki.
Konuşacaksan buraya konuş. Bana değil, bana söz yet yetiş. Heh, tamam. Söyledim ben.
Ama işte sorun bu. Yani alınmaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Doğru mu?
Ya doğru. Ya her istediğin zaman istediğin yere girebilir misin sen?
Muhalefet liderinin hükümeti denetleme hakkı olduğu için bakanlığa girme hakkı var.
O zaman ben gideyim MİT'e de gideyim denetleyeyim bilmem kime de geçsin.
Yanına gidip görüşemiyorsun ya. Hangi hangi muhtarın yanına gidemiyorsun? Var mı öyle bir şey?
Muhtarın yanına da gidemiyorsun diyor mesela. Peki bunlar doğru mu acaba?
Şimdi doğru doğru değil ama bak yapılan bir şey var. Herkes İktidar ülkeyi yönetmekle değil. Muhalefet sadece denetlemekle. Bakacak, Millet Meclisi'nde soru yönergesi verecek, gidecek orada tartışacak, orada görüşecek, orada anlatacak derdini. Gidip yani ben burayı basıyorum olmaz öyle. Burası şey Dingo'nun ahırı değil.
Baskın mıdır bunun adı?
Baskın tabii ne daha kaçıncı yapıyor bunu?
Peki kapılar açılsaydı da bilgi verilseydi mesela olay bu hale gelir miydi?
TÜİK'e gitti bilmem şeydi. Ya zorla. Nasıl?
Kapılar açılsaydı ve bakanlıkta muhalefet liderine bilgi verilseydi.
Ne gitti oraya, ne yapacak oraya? Milletime gitti ne yapacak? Neyi düzeltecek?
Tamam işte gitseydi ve gerekli bilgileri, belgeleri e, inceleme yetkisi verilseydi. Yani daha doğrusu izni verilseydi.
Her şey görüşülüyor mu? Konuşuluyor mu? Her şey
Özellikle bir konuyu sormaya gitti. Yok, Millet Meclisi'ne aşağı anlatılmıyor.
nasıl, nasıl anlatılmıyor?
Bugün meclisin yetkisi nedir sizce?
Milleti
Yeni sistemde, parlamenter sistemden bahsetmiyorum. Bugün meclisin yetkisi nedir sizce?
kanun yapma, yasa yapma.
Var mı böyle yetkileri?
Var tabii. Yasalar onlar yapıyor. Ben mi yapıyorum?
Bugün e, sadece
Muhalefet de orada bazı yeri geliyor destek veriyor, yeri geliyor işine geldiği zaman vermiyor. Millet Meclisi'nde yasasını yaparsın, şeysini yaparsın, ona göre şey yaparsın. Ülke yönetmiyor Kılıçdaroğlu. Şu anda yani zorbalıkla ben oraya girerim.
yönetenleri denetliyor, muhalefet yönetmiyor.
Bak yönet, bak Millet Meclisi'ne gidersin araştırma veya şey yaparsın, ona göre konuş şey yaparsın. Gidersin orada bürokratı basmanın bir anlamı yok yani, ne demek yani?
Peki araştırma önergeleri de reddediliyor ama
Bürokratları tehdit etmenin bir anlamı, bu tehdit
burada tehdit mi var? Tehdit nedir burada?
Tehdit ediyor işte, daha baskı yapıyor. Ben atarım keserim demedim ya devletin bürokratlarını.
Ne gibi bir tehdit var? Milli Eğitim Bakanı'nı mı atacak, kesecek? Ne yapacak ki? Böyle bir tehdit bulunmadı.
Öyle tehdit etmedim mi yani canlı yayınlarda?
Böyle bir şey demedi.
O zaman siz o zaman yanlış bir şeyleri seyrediyorsunuz, biz yanlış bir şeyleri görüyoruz.
Siz A Haber mi izliyorsunuz?
Heh.
Genellikle A Haber mi izlersiniz?
Yok, ben her televizyonu istiyorum. Bütün solcu yazarı da dinliyorum, sağcısını da dinliyorum, hepsini dinliyorum. O kadar da aptal değilim yani. Tamam mı? Ben yani söylüyorsun bak sana izah ediyorum, anlatıyorum, gene hala da ısrar ediyorsun. Aynı şey.
Ben soruma cevap alamıyorum çünkü.
Ben soruna cevap veriyorum zaten. Sen şey gibi arkadan dolanıp durma.
Ben mi arkadan dolanıyorum?
Evet. Soruyor, soru soruyor, ben sana cevap vereyim. Eğer bir şey yap, denetleyecekse gideceğiz Millet Meclisi'nde. Gidip ben burayı basarım olmaz.
Tamam, ben de diyorum ki bu bir baskın değildir.
Fedai değilsin ya öyle şey.
Gidip bilgi alabilme hakkı olmalıdır.
Bürokratlara tehdit ederek bir şey olmaz.
Burada tehdit nedir diyorum, cevap vermiyorsunuz.
E, tehdit daha nasıl? Bundan daha büyük tehdit olur mu? Ben geliyorum. Yani Dingo'nun ağrı mı yani?
Bilgi almaya geliyorum diyor.
Bilgi neyin bilgisini?
Evet.
Millet Meclisi'nde alacaksın bilgiyi. Orada şeyde bürokratlardan almayacaksın.
Peki meclise araştırma önergesi verdiği zaman C H P, A K P ve M H P oy çoğunluğu onlarda olduğu için genelde reddediliyor.
Eğer yani uygun bir şeyse zaten cevap verilir yani. O şeye bu onaylanır. Uygun ve olmadığı zaman vermiyor.
Hiç onaylandığını gördünüz mü?
O yeri geldiği zaman onaylanıyor. Niye onaylanması ki?
Bir tane örnek.
Bir, hangi birini sayayım ben sana? Bu kadar şeyler, yasalar yapıldı, şeyler yapıldı, şeyler yapıldı. Hangi?
Bir C H P'nin verdiği bir araştırma önergesine onaylandığını örnek.
Onların yani bırak şeyi. C H P hangi bir şey projeye onay verdi ki?
Ben araştırma öner ben onu sormadım. Tekrar saptırdınız. Sorum bu.
Soruya sorulan cevap veriyorum. Sen de cevap ver o zaman madem.
Burada soruları ben soruyorum.
Hangi şey projeye onay verdi?
Onay verdiği projeler oldu.
Hangisi?
Mesela Suriye'ye yapılan, yani hadi neyse soruları ben soruyorum. Hadi burayı keserim de.
Bak soruları sor. Bak soruya sorulan cevap veriyorum. Ben sen o zaman sen cevap
Sınır ötesi bir harekata mesela onay vermişti. Bence doğru demişti koridor harekatına.
şey red vermişti.
O aynı harekat değildi.
Ya, ya yabancı asker giriyor öyle mi?
Farklı harekat. Neyse benim sorum bu değil ki. Benim sorum bakın.
Ya bırakın bu işte tamam.
C H P'nin öne... yok değil mi? Verebileceğiniz bir örnek var mı? C H P'nin meclise verdiği araştırma önergelerinden herhangi biri onaylandı mı?
Bilmiyorum ama e, mutlaka onaylamış olan da var.
Tamam, teşekkür ederim, aldım cevabı. Başka kim konuşmak ister?